Bir tarafta boş zaman harcayan biri, diğer tarafta namaz kılan biri. Aynı 24 saati yaşıyorlar ama iki farklı hayat çiziyorlar. Instagram 2 saat, YouTube 1 saat, dizi 1,5 saat, boş sohbet, oyunlar, ekranlar toplam 5 ila 6 saat. Ama hala diyor ki namaza vaktim yok, boş zaman harcayan biri. Ama ruhu yorgun, kalbi huzursuz, zihni dağınık ve hala arıyor. Ne olduğunu bile bilmediği bir huzuru ama Allah'a hiç vakit ayırmıyor. Namaz kılan biri daha güne başlarken sabah namazıyla uyanıyor, karanlıkta secdeye varıyor ve günün ilk ışığını Allah'la karşılıyor. Sabah 5 dakika, öğle 14 dakika, ikindi 12 dakika, akşam 9 dakika, yatsı 20 dakika. Toplam sadece bir saat. Ama bu bir saatte kalbi huzur buluyor, hayatı bereketleniyor. Boş vaktin yok değil, sadece Allah yok. Önceliklerinde bugün sen de karar ver. Saatlerini mi tüketeceksin yoksa ruhunu mu besleyeceksin? Bu videoyu biriyle paylaş, belki o kişi bugün namaza başlar.